İkinci kısım, hava kürenin üçüncü aşağı tabakasında meydana gelen çeşitli rüzgarlar ve onların yönleri. Ey aziz, hikmet ehlinden olanlar diyorlar ki, çeşitli rüzgarların meydana gelişi, deniz dibinin hava unsurunun değişik yönlere hareketiyle ve dalgalanmasıyla oluşur. Su unsuru olan deniz yüzünün de hareket etmek suretiyle dalgalanışı da bir cüzün diğer bir cüzünü çeşitli yönde hareket ettirmesiyle meydana gelir. Esasen hava unsuru ile su unsuru iki hareketsiz deniz iken, havadaki moleküllerinin hareketi hafif ve hızlı, su moleküllerinin hareketi ise yavaş ve ağır olmuştur. Rüzgarların oluşmasının bir diğer sebebi de şudur. Güneşin etkisi ve diğer sebeplerle yukarıya doğru yükselen duman, yani duhan. Bunlar soğuk tabakaya vardıkları zaman şayet hareketleri kırıldıysa aşağı inmek isterler. Bunun için de atmosferdeki hava denizi dalgalanmak suretiyle rüzgar haline gelir. Şayet hareketlerinde bir azalma görülmezse ateş küreye kadar yükselirler. Ateş o dumanların toprakla alakalı olan maddelerini yakar, kalan hava maddelerini de yukarıda anlatılan dönme hareketiyle alt tabakalara iletir. Meydana gelen bu inme hareketi de rüzgarı meydana getirir. Rüzgarın oluşmasının bir diğer sebebi de şudur. Bulutların birbiri üzerine yığılmalarından ve sıkışmalarından itilen hava dalgalanır ve böylece rüzgar da esmeye başlar veya bulutların tabiatlarında değişiklikler olabilir. Ağır olan bulut, ince olan bulutu iter ve itince de bulut bir taraftan hareket edip akma başlayınca havada da dalgalar meydana gelerek rüzgar esmeye başlar. Rüzgarın oluşmasının bir diğer sebebi de şudur. Gevşeyen hava bir yönden genişler, hava hafifler, sıcak olur. Bir yandan da ağır olur, yani daralır ve sıcak olur. Havanın soğuktan sıcağa geçmesi, havayı itmesiyle olur ki bu da rüzgarın oluşmasının sebebidir. İtilen havada yanındaki molekülleri iterek rüzgarın mesafesini uzatır. Bu halde hava denizinde dalgalanmaya yol açar. İtme kuvveti sonra giderek azalır. Nihayet hava hareketsiz hale döner. Mesela durgun bir suya atılan bir taş, o suda nasıl dalgalanmalar meydana getiriyorsa ve su nasıl dalgalanırsa hava da öyle dalgalanır. Havanın belirli bir noktada yoğunlaşması halinde de rüzgar meydana gelir. Hava bir tarafta yoğunlaşıp kapladığı yer ufaldığı zaman çevresindeki havanın ufalması sebebiyle boşalttığı hacmi doldurur. Bu durum devam edince de rüzgar meydana gelir.
Rüzgarın oluşmasının bir diğer sebebi de şudur. Yerden yukarıya doğru yükselen dumanlardan bir bölümü soğuk tabakaya ulaşmadan önce havada erir ki, bu erime meydana gelirken bir yandan diğer yana doğru hareket eder ve bundan da rüzgar meydana gelir. Yakıcı sam, mesmume-i muhrika. Bu rüzgarların çıkış sebebi de şihap, yani gökte kayarak giden ve görülebilen ateş parçası maddesinin kalıntısıyla karışıp kendisinde yakıcılık olan havanın hareketleri veya temiz havanın sıcak yerlere uğradığı sırada kızgın bir hale gelir ki buna da sam rüzgarı denilir. Kasırga rüzgarlarının çıkışı da böyledir. Rüzgarlar zemherir tabakasından inerken bulutlara rastladıklarında bulutla birlikte daha başka rüzgarlar ile dönerken yukarıdan inen rüzgarda dönmeye başlar ve yere de böyle döne döne iner. Önüne gelen çalı, çırpı, toz, toprak vesaire burgu misali daire gibi döndürür. Bu hal insanlar tarafından kolayca görülebilir. Bazen de çeşitli yönlerden gelen rüzgarlar bir anda birbirleriyle karşılaşırlar ve birbirlerine mani olarak tozu toprağı birbirlerine fırlatırlar. Rüzgarların arasında sıkışıp kalan bu zerreler bükülür ve döner, minare şeklinde yukarıya doğru yükselirler. Adeta azaları olan insanlar gibi kendi kendine sarılmış bir haldedir. Bazen denizde bir gemiye tesadüf eden bu kasırgalar o gemiyi döndürebileceği gibi bazen de havadaki bulutları döndürerek adeta bulutları hortum haline sokar. Bunlar insanlar tarafından rahatlıkla görülebilen şeylerdir. Kişiye göre tayin edilen 6 çeşit yön vardır. 1. Kişinin üst tarafı. 2. Kişinin alt tarafı. 3. Kişinin ön tarafı. 4. Kişinin arka tarafı. 5. Kişinin sağ tarafı. 6. Kişinin sol tarafı. Astronomi alimlerine göre cihanda tespit edilen 4 taraf vardır. Buna göre 1. Güneşin doğduğu tarafa doğu, 2. Güneşin battığı tarafa batı, 3. Sırtını doğuya çeviren bir kimsenin sağ tarafına kuzey, 4. Sol tarafına da güney adını vermişlerdir. Bu esas yönlere bunların arasında olmak üzere 4 yön daha ilave etmişlerdir. Buna göre kuzeydoğu arasında kalan kısma yaz doğusu yani kuzeydoğu, güney ile doğu arasında kalan kısma kış doğusu yani güneydoğu, güney ile batı arasında kalan kısma kış batısı, güneybatı, batı ile kuzey arasında kalan kısma da yaz batısı, kuzeybatı isimleri verilmiştir.
Bu 8 yöne nispet edilerek tayin edilen 8 rüzgar vardır. Esas yönlere doğu, batı, kuzey, güney nispet edilen rüzgarlara asıl rüzgarlar, ara yönlerden esen ve onlara nispet edilen rüzgarlara da tali, yani ikinci derecede rüzgarlar adını vermişlerdir. Bu rüzgarlara dayanılarak gemilerle uzun deniz yolculukları yapılmış ve her tarafa gidilmiş, gidilmek istenen sahillere varılmıştır. Ey kardeşlerim! Rüzgarları estiren, kadir ve daima kayyum olan Cenab-ı Hakk'ın kudret ve azametinin ne derece büyük olduğunu bir kere düşünsen. Cenab-ı Hak bize rüzgarları göndermiş ve onunla bize sayısız nimetler ihsan etmiştir. Gemilerin, yelkenlerin hareketi, yağmur bulutlarının yayılması rüzgarlar sayesinde değil midir? Rüzgarlar olmasaydı her şey pis pis kokardı diyenler gerçekten doğru söylememişler midir? Pis havayı değiştiren ve temiz havayı getiren Allah'ın izniyle rüzgarlar değil midir? Havanın hareketi ve yönler hususunda söyleyeceklerimiz bunlardan ibarettir. Şimdi de nefes alışımızda Allah'ın bize büyük nimeti olan atmosferin faydalarını anlatalım ki insanlar her nefes alışlarındaki iki büyük nimetin idrakinde olup Allahu Teala'ya olan şükürlerinde kusur etmesinler.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.